ABD Başkanı Donald Trump, İsrail ile Hamas arasındaki ateşkes kapsamında 20 esirin daha teslim edildiğini ancak işin bitmediğini söyledi. İkinci aşama şimdi başlıyor diyen Trump, Hamas'la konuştuğunu ve kendisine silah bırakacaklarını söylediğini ifade etti. Öte yandan Hamas, İsrail esirlerin cenazelerini de teslim ediyor.
İsrail ile Hamas arasında varılan ateşkes kapsamında esir takası süreci devam ediyor. Hamas'ın elindeki 20 esirin tamamının serbest bırakıldığını belirten ABD Başkanı Donald Trump, henüz iş bitmedi, ölü olanlar teslim edilmedi, ikinci aşama şimdi başlıyor ifadesini kullandı. Trump, Hamas'ın silah bırakıp bırakmayacağına ilişkinse Hamas'la konuştum, bana silah bırakacaklarını söylediler. Eğer bırakmazlarsa biz onları silahsızlandıracağız dedi. Trump, Hamas'la görüşmelerin kendisinin adına çalışan insanlar aracılığıyla en üst düzeyde gerçekleştiğini belirtti.
We want disarm, and they will disarm.
Hamas'ın elinde toplam 24 esir cenazesinin bulunduğu biliniyordu. Hamas, Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşması kapsamında 20 sağ İsrailli esiri serbest bırakırken 4 İsrailli esirin cenazesini teslim etti. Hamas, 4 İsrailli esirin cenazesinin daha nakil işlemlerinin başlayacağını duyurdu. İsrail ordusu Kızıl Haç ekiplerinin esir cenazelerini almak için belirlenen noktaya gittiğini açıkladı. İsrail'in açılması beklenen Refah sınır kapısını ateşkes anlaşmasındaki yükümlülüklerini yerine getirmeyi reddederek açmayacağı aktarılmış. Hamas'ın Gazze'deki tüm ölü esirlerin cenazesini teslim edememesi bahane olarak sunulmuştu. Uluslararası Kızıl Haç Komitesi yaptığı açıklamada hayatını kaybeden esirlerin teslim edilmesinin zaman alacağını belirtti. Kızıl Haç, Gazze'nin enkazından bedenleri bulmanın zorluğuna dikkat çekti. Öte yandan İsrail, Birleşmiş Milletler'e bugünden itibaren Gazze'ye 300 yardım tırının gireceğini açıkladı. Bu sayı anlaşılan sayısının ancak yarısına tekabül ediyor. Katil İsrail ayrıca insani yardımla ilgili özel ihtiyaçlar haricinde Gazze'ye yakıt ve gaz girişine izin verilmeyeceğini de bildirdi. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ise yaptığı açıklamada Gazze şeridinde yaklaşık 55 milyon ton enkaz olduğunu ifade etti. İlk temizleme çalışmalarında enkazdan en az 3 cansız bedenin çıkarıldığı bildirildi. Bu sayının artması bekleniyor.